Şimdi saat sensizliğin ertesi. Yıldız dolmuş gökyüzü, ay aydın. Avutulmuş çocuklar çoktan sustu. Bir ben kaldım tenhasında gecenin. Avutulmamış bir ben. Şimdi gözlerime Ağlamayı öğrettim ki bu yaşlar bu tangaç boynunun kolyesi olsun. Bu da benden sana ayrılığın hediyesi olsun. Soytarlık etmeden güldürebilmek seni. Ekmek çalmadan doyurabilmek. Ve haksızlık etmeden doğan güneşe. Bütün aydınlıkları içine süzebilmek gibi. Mülteci isteklerim oldu arası. Biliyorsun. Şimdi iyi niyetlerimi bir bir yargılayıp asıyorum. Bu son olsun da. Bu son olsun. Bu da benim sana ayrılırken muazenetim olsun. Şimdi saat yokluğunun belası. Sensiz gelen sabaha günaydın. İşi gücü olanlar çoktan gitti. Bir ben kaldım voltasında sensizliğin. Hiç uyumamış bir ben. Şimdi dişlerimi sıkıp dudaklarıma kanamayı öğrettim. Ki bu kızıl damlalar körpe yanağında bir veda bu sesi olsun. Bu da benden sana heba edilmiş bir aşkın son nefesi olsun. Kafamı duvara vurmadan tanıyabilmek seni. Beyninin içindekileri anlayabilmek. Ve yitirmeden yüzündeki anlık tebessümü. Bütün saatleri öylece dondurabilmek için. Çıldırasıya paraladım kendimi. Lanet olsun. Artık sigarayı üç pakete çıkardım günde. Olsun be. Ne olacaksa olsun. Bu da benim sana ayrılırken şikayetim olsun. Yaşam utan kaç inciden Kolyesi olsun Her damla vefasız seninle bir veda Bu sesi olsun isterim sen de ben gibi yan ömrüne hep ağla Hep ağla bu benden son dua bu benden i see